Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Rossmann'dayız. Hemen şöyle girişte duş jeller indirime girmiş. iki yirmi ikiye düşmüş. Şöyle göstereyim.
Yani o da kaç gösteriyor? İki doksan beş. Şu seksen dokuz. Şu kalmamış. seksen dokuz.
Evet. Ucuzlayınca kalmamış, bitirmişler.
Bir seksen beş yukarıdan bir doksan.
Evet, Nivea'lar indirime düşmüş bir seksen beşe. Bunlar bir doksan dokuz Dove'un ürünleri.
Ayrıca kupon var.
Evet, ayrıca kupon da varmış, yüzde yirmi indirim.
ما يعطيوش. والباسبور الآخر وين راه؟
Bunlar da erkekler için.
Yukarıda.
الباسبور الأول وين راهو؟
Sen geç. Aşağıda da var.
ماتلو
Evet. Bunlar da indirime düşmüş.
بحرو. شوفي هذا من بولي بحر أبو بحر avocat. شوف هضرتي يبحر passeport.
Evet, bunlar indirime girmiş hepsi.
آه
Birer euro.
قول له نهار اللي احتجتو نهار نهار ما كان.
Burada saç boyaları indirime girmiş. üç doksan dokuz saç boyaları. Bunlar altı kırk dokuz. Şöyle size fiyatlarını göstereyim. Bunlar da sarışınlar için. Şöyle Isina'nın kuru şampuanı varmış. Hemen saçlarınızı saçlarınıza sıkıp sanki yeni banyo yapmış gibi oluyormuş. O da indirime girmiş. bir doksan dokuz. Evet, bunlar indirimde şu anda.
Burada Alpeçinler indirime girmiş. Kafeinli. Bunlar saç dökülmesine karşı etkili şampuanlar. beş kırk dokuz. Bu da kendi markası. Sina iki yirmi dokuz. Evet, diğer ürünler bunlar. Bunlar da yine saç dökülmesine karşı etkili olan şampuanlar. Head and Shoulders'lar da indirime girmiş. dört yirmi dokuz. İki alana bir tanesi bedavaymış. Head and Shoulders'lardan. Evet, bunlar da indirime girmiş. Garnier şampuanlar. Evet, bunlar indirimde şu anda iki euro.
Çalıyor mu?
Hmm.
Ondan.
Saç kremlerinde de indirimler var. bir kırk dokuz. Evet, şu mavi olan bitmiş. Evet, saç kremlerinde indirimler var. Yine saç ürünlerinde indirimler var. Evet, burada da yine L'Oreal'ın ürünlerinde indirimler var. Bunlar kürmüş. İkisi bir arada. üç kırk dokuz. Bunlar da saç kremleri yine indirimde. Evet. Bunlar indirime girmiş. iki kırk dokuz.
Ondan sonra. Şunlar da zaten.
Bunlar şampuanlar. Bunlar beş euro. Evet. Bu şampuanlar biraz pahalı. beş euro.
Evet, saç, saç spreylerinde indirimler var.
Die nächsten großen Zäpfchen sind da hinten, würde ich.
Evet, şöyle vücut kremlerinde indirimler var. Isina'nın kendi markası. D M Rossmann'ın kendi markası. bir euro. Evet, bunlar zeytinyağlı. Bunlar da bir kırk dokuz. Evet, bunlarda indirimler var. C D'nin vücut kremlerinde gene indirimler var. üç euro. Garnier'in yine aynı şekilde vücut kremlerinde indirimler var. Bunlar da üç euro.
Bunlar vegan galiba.
Çoğu ürünlerde yüzde yirmi indirim var Rossmann'da. Evet, şöyle görüyorsunuz birçok üründe indirim, yüzde yirmi indirim.
Almanya'daymış böyle, Made in Germany.
Evet, şöyle parfümlerde indirimler var. O, kaç paraymış? on euro mu? on euroymuş. Parfümlerde indirimler var. Çoğu parfüm on euroya düşmüş. Yani dokuz kırk dokuz.
Sepetimiz mi var?
Evet, burada.
Oo, bu daha da güzel Sinan.
Evet. Şöyle diğer parfümlerde de indirimler var. on bir doksan beşe düşmüş. Evet. Birçok parfümlerde indirim var arkadaşlar.
Biz sıfır machen uzun süre kokacak.
Evet, şu çantada taşımalık işin parfümler, onlar da indirime girmiş. Şöyle Max'in vücut spreylerinde indirimler var. Vücut kok-, vücut kokularında onlar da beş kırk dokuz. Şöyle erkek parfümlerinde indirimler var. Max'in parfümü indirime düşmüş. on doksan dokuz.
Burada yine indirimler var. Black Otto Kern parfümlerde indirimler var.
Ich brauche noch
on euro. Evet. Bunlar Oliven parfümlerde de indirimler var. dokuz kırk dokuz. Bugatti parfümlerde indirim yok. Onlar on yedi doksan beş normal fiyatı. Şöyle gözaltı yapıştırmalık maskeler var. Rim iki adeti sıfır doksan centmiş. Evet. Ve mavileri var. iki adet sıfır doksan cent. Şöyle Fa'nın deodorantları indirime girmiş. bir kırk dokuz. Bunlar indirime daha önce indirime girdiğinde seksen sekiz kuruşa falan düşüyordu. Şimdi bir kırk dokuza düşüyor. Evet. Şöyle Adidas'ın deodorantları gene indirime girmiş. iki yetmiş dokuz. Şöyle göstereyim. Kendi markası Isina seksen beş cent. Dove'un deodorantları yine indirime girmiş. Onlar da iki yirmi dokuz. Evet, koltuk altı deodorantların da indirimleri var. Yine şu Fa'nın deodorantı indirime girmiş. O da bir kırk dokuz. Diğer deodorantların fiyatlarını da zaten görüyorsunuz. Söylememe gerek yok.
Bak şu deo da güzel bakmış.
Yine kadınların
O normalde üç kırk beş.
koltuk altı deodorantlarında indirimler var. iki yirmi dokuz. Bu Fenjal.
Çok güzel kokuyor.
Bunlarda da indirimler var. Bir yetmiş dokuz.
Krem bir sprey.
Evet. Yine bu da yine indirimde. Fresh'miş. Fresh mi? Sentetif çiçekli. Vegan mı bu?
Hı?
Vegan mı?
Ne?
Bu veganmış.
Ha.
Bu veganmış arkadaşlar. bir yetmiş dokuz.
Das ja.
Şöyle C D'nin koltuk altı deodorantlarında yine indirimler var. bir seksen dokuz. Saç spreylerinde de indirimler var. Bunlar da seksen dokuz.
Evet, şöyle çöp poşetlerinde indirimler var. otuz litresi bir euro. Yine yirmi litresi o da bir euro. Sadece bu ikisi indirime girmiş. Evet. Şurada yeşil olanı var. Bu da indirimde. yirmi tane varmış içerisinde. altmış litrelik bu. Bu da bir euro. Bunda on adet var. yüz yirmi litrelik. O da bir euro. Evet. Bunlar indirime girmiş. Bir de şurada var.
Yeşil.
Bu da yirmi beş litrelik yirmi adet. O da bir euro.
Yeşilden alalım mı bir tane?
Şöyle peçeteler indirime girmiş. İçerisinde yüz adet varmış. bir on dokuz. Burada da var yine aynı şekilde. Bu da indirime düşmüş. bir on dokuz. Şöyle tuvalet mendilleri indirime girmiş. üç adet üç euro tanesi bir euroya denk geliyor şu anda. Evet. Bunlar üç euroya düşmüş. Elektrikli süpürge torbaları indirime girmiş. üç doksan dokuz. Evet, şöyle diğer markalarını da göstereyim. Evet. Bunlar indirimde şu anda üç doksan dokuz. Mutfak kağıtları üç adeti üç kırk beş. Burada da yine mutfak kağıtları indirime girmiş. iki yetmiş dokuz. Evet. Şu ikili olan da iki yetmiş dokuz. Dörtlü olan da iki yetmiş dokuz. Bu ikili. Bu dörtlü. İkisinin fiyatı da aynı. Bulaşık makinesi ürünlerinde indirimleri var. Şöyle kokuyu önlemek için ürün indirime girmiş. bir doksan beş. Böyle limonlu olanlar da var. Finish'in bir doksan beş. Bunları boşta çalıştırmak için, makineyi temizlemesi için ürün. O da iki yetmiş beş. İki ürün alana bir ürün bedava. Evet. Bu da aynı şekilde suyu.
Burada da aynı şekilde iki ürün alana bir ürün bedava. Evet. Tabletleri de indirime girmiş. sekiz doksan dokuz. doksan tablet varmış içerisinde. Evet. Bunlar da aynı şekilde kuantumlar da indirime girmiş. sekiz doksan dokuz.
Ben
Şöyle Domol çamaşır parfümlerinde indirimler var. üç yirmi dokuza düşmüş. Bunlar Lenor yumuşatıcılarda indirimler var. Onlar da üç euro. Evet.
şu var.
Her çeşidi var. Burada bir ürün varmış. Yine parfüm. O da yüzde elli indirime düşününce bitirmişler. Kalmamış. Boşuna demiyorlar. Sona kalan dona kalırmış.
Bugün daha ilk günü.
Evet. Daha bir de ilk gün olduğu için hemen bitirmişler.
Angebot. Cuma gününe kadar geçerli, belki tekrar dizerler.
Belki daha da dizebilirlermiş ileriki günlerde.
Bunun kokusu çok hafif.
Evet.
Fazla güzel kokmuyor. Light yazıyor zaten.
Hmm, Lenor. Light. Hafif kokusu.
Şunlardan olsaydı bak, şunlar güzel kokuyor.
Hmm, onları bitirmişler.
Orijinali. Tüh. Bundan mı alsam?
Bulaşık sabunlarında indirimler var. üç alana yine bir tanesi bedavaymış. Fiyatı da bir seksen beş tanesini. Evet, burada her çeşidi var. Bu narlı.
Ama gel.
Bu da bir seksen beş. Evet, üç alana bir bedava. Piril yine aynı şekilde burada.
Ben bundan sonrasında biterse
Piril ürünlerinde üç alana bir bedava.
şey gibi de kokuyor.
Evet.
İçeriği de temiz.
Fitler de indirime girmiş.
Onların hepsi vegan, üçü de.
Bu da narlı. Bu güzel kokuyor. Bu da güzeldi.
Şunu da aldım ama denemedim.
Bu bunu daha denememişiz.
Kavunlu.
Bundan varmış. Evet, Fit'in orijinali.
O, o da güzel kokuyor.
O da bir on dokuz. Evet, orijinali.
Ben ileride şunu.
Brief Power yağ çözücü indirime girmiş. iki yirmi dokuz.
Ama götüremedim işte.
Şurada Perwoll çamaşır deterjanları sıvı deterjanlar indirime girmiş. üç doksan dokuz. Evet, onlar indirimde şu anda. Şöyle bakalım. Burada Frosch'un çamaşır deterjanı var. elli yıkamalık. O da sekiz doksan dokuz.
Beyazlar için, diğer renkler için.
Bu beyazlar içinmiş. Bu da renk, renkler için. Onu da Onun da fiyatı sekiz doksan dokuz. Bunlar vegan.
Baksana Sinan, ben şunu alıyordum dört yetmiş beşe. Onu yirmi iki defa yıkamalı.
Evet.
Bu elli yıkamalı.
U-, ufak boyu dört yetmiş beş.
sekiz yetmiş. Bu daha avantajlı.
Büyük boyu sekiz doksan dokuz. Bu daha avantajlıymış.
Zaten bitmiş, iki tane kalmış.
Şöyle tuvalet temizleyici ürünlerde indirimler var. iki yirmi dokuz. Bu da iki yirmi dokuz. Bu da indirime girmiş. Evet. Bunlar fiske falan temizliyor. Lavabo. Tuvalet yine aynı şekilde. Bunlar indirimde. Klozet kokularında indirimler var. yüzde yirmi indirim var. Onlarda evet, onlar yüzde yirmi indirim. Normal fiyatına yüzde yirmi indirim yapıyorlar. Böyle göstereyim. Evet, hepsinde yüzde yirmi indirim var. Şöyle eldivenler indirime girmiş. Bunlar elbeden beş euro. dokuz dört doksan dokuz. Vitamin ilaçlarında indirimler var.
Şu var. Şundan aldım.
Magnezyum dört yetmiş dokuz. Magnezyum beş yüz. Bu yeniymiş. Bu da üç euro. Evet. Magnezyumlarda indirimler var. Burada aktif marka. O da üç kırk dokuz. O da indirimde. Evet. Bunlarda yine indirimler var. Magnezyumlarda indirimler var. Evet arkadaşlar. Alışverişimiz bitti. Şöyle neler aldık? Şöyle iki tane duş şampuanı aldık. Üç tane duş şampuanı, bir tane şampuan. Yine aynı şekilde deodorant. Üç adet deodorant aldık şöyle. Bir adet parfüm. Yine bir adet Fa'nın koltuk altı deodorantı. Şöyle bir, ufak bir ıslak mendil. Bir tane çöp poşeti aldık. Şöyle. altmış litrelik yirmi adet var içerisinde. Şöyle vegan şeker aldık. bir kilo. Şöyle vitamin K ve D üç aldık. Yine aynı omega üç aldık vegan. Bir adet de ondan aldık. Bir de şöyle cep peçetesi aldık. Bir adet. Bir adet de büyük X X L paket yirmi adet var içerisinde tuvalet kağıdı aldık. yedi euro yirmi beş sent.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.